Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Evet, ben arada birkaç pencere falan koydum böyle. Aha, dokuz yüz altmış T L'miz birikmiş. Hadi alalım onları hemen.
Hadi senin tablet bozuk çıktı.
Hı, aldık.
Onu hemen.
Evet, şimdi çıkalım, dışarıdaki şeylerimizi halledelim.
Dışarıda ne alacağız ki? Ay yollar. Ana! Bir dakika ben geliyorum.
Onu alacak param yok. Gidip aha! Yok, o Robux'luymuş. Aha Hüseyin bak kamyonumuza.
Evet. Hadi turla yapak mı tur?
Hadi tur yapalım. Gezelim biraz.
Gezelim yollara. Hadi çember.
Allah, çarpacağım. Arkadaşlar hastane kuruyoruz galiba. Tam bilmiyorum ne kurduğumuzu.
Hadi çantayı alıyoruz ya.
Aa, bunu şey oynamamış mıydı sen? Neydi onun adı? Aha, çemberler. Ay ben...
Aa ben bunu izlemiştim. Hero Poppy bunu yapıyordu. Kamyon vardı. Doktorcu.
Arkadaşlar bu çemberden geçtikçe para veriyorlar bize.
Yani burada panda çıkardı.
Aa,
Burada panda çıkardı bence.
ya hiç iyi süremiyorum ya.
Trafik kuralları ne oluyor Adile? Lan sen.
Ya öf, süremiyorum.
Adile. Arabaya kırdık.
Her neyse geri dönelim. Galiba helikopter de, de var burada.
Evet ama gördüm.
Hı. İçerideki işlerimizi halledelim bari biz de.
At hadi.
Bura ne?
Girme yazıyor.
Hmm, tamam anladım. Hiçbir şey anlamadım.
Hadi lül.
dört yüz T L'liğini şuraya da alalım. Aldık. Arkadaşlar yeterince her şeyi göstermeye çalışıyorum. Fazla Robux'um da yok. Keşke olsaydı.
Olmaz da böyle.
Hani hiç Robux'um yok diyesek daha iyi. Gidip biraz para toplayalım.
Hadi üst katı kuracağım. Hadi üst.
Hüseyin hele burası neydi? Ben burayı hatırlamıyorum. Hüseyin.
Aeropop'un bak o parayı gördün mü? Kasa o.
Otel mi kuruyoruz? Şehir mi?
Evet.
Ha.
Bak o kasayı gördün mü?
Kasayı görüyor musun Adele?
Evet aşkım, bak burada oturmalık yerlerimiz var.
Adele kasaya bak şimdi.
Evet aşkım biliyorum.
Arkamızda kasa var. İşte bizde para...
Ama orası açılmıyor. Orası süs.
Biz ne oynuyoruz biliyor musun?
Ne oynuyoruz Hüseyin?
Tabii ki de banka.
Banka.
Burada bilgisayarlar var. Bankanın şeyi var, gördün mü?
Hadi üst kata çıkalım bari. Ondan sonra dışarıya bakarız.
Üst kat.
Değil mi Hüseyin?
Evet.
Aha gece oldu.
Adele ışıkları korarsın değil mi?
Kurarım bebeğim.
İyice karanlık olacak. Biz çünkü bar man, banka kuruyoruz.
Evet arkadaşlar, burada Robux'lu şeyler var. Mıknatıs üç yüz doksan yedi Robux. iki coin, iki artı coin dokuz yüz doksan, ay pardon dört yüz doksan yedi. doksan yedi görüyorsunuz işte. Aa, müziği kapatma falan var. Ev işaretine tıklayınca buraya geliyoruz, kapının önüne. Dışarı çıkmıştan bakalım şimdi neler var neler yok.
Adele. Banka.
Aa orada bir şey var, onu alalım gidelim.
Adele.
Efendim Hüseyin.
Biz banka kuruyoruz gerçekten. Aa, orada bir şey var. Kuruyoruz.
O yol.
Yol kurduk. Adele şehir kuracağız galiba.
Tamam gidelim.
Exit girme yazıyor.
Exit mi yazıyor?
Evet, exit girmedi.
<laughs> Ay giremiyorum ki zaten. Eve buradan gireyim dedim.
Adı exit yazıyor. Yani exit giremezsin.
Exit yazmıyor ki aşkım orada.
Girme yazıyor. Exit. Çıkıp çıkıp patatesi wow.
Arkadaşlar bari ilk önce burayı bitirelim. Sonra dışarıya bakarız. Arkadaşlar bir bölümde tamamlayamazsak şey yapacağım. İkinci bölümünü falan getireceğim. Bugünlerde pek video atamıyorum çünkü hani derslerdi, o ödevler, kardeşlerime bakma, anneme yardım etme derken pek fazla zamanım olmadı.
Evet de ben birazcık komik bir zamandı.
Arkadaşlar ee, Brawl Stars'ı vaktim olursa yarın öğlenden sonra çekebilirim. Çünkü e, derslerim on iki, canlı derslerim on ikide ya da birde bitiyor.
Brawl Stars'ın üçüncü bölümünde başka bir karakter ararız.
Dördüncü bölümüne geçmedik mi Hüseyin ya?
Evet, geçmedik.
Çünkü burasını çekme anında.
Aa arkadaşlar oturabiliriz. Oturalım. Sit down. Stand up. Hadi kalkalım.
Hadi hadi. Bizim abone, bizim aboneye abone olalım hadi. Bizim aboneye abone olalım.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Beğendiyseniz yorum yapın.
Hadi ROBLOX oynayak mı bilgisayardan?
<clears throat>
<laughs> ROBLOX içinde ROBLOX. Çok garip olmaz mıydı?
Hmm. Olurdu bebeğim. Şimdi arabamızı tekrar alalım.
Evet, garip olur. Arabamız birazcık lüks olmadığı için bozuk.
Niye lüks değilmiş arabamız? Aha ne, ne oluyor lan? Aa ne oluyor?
Aa, arabanın içindeyiz.
Çık çık çık.
Adeli.
Hah çıktım.
Bu araba bozuk çıktı. Adeli yürü.
Ne oluyor ya?
Yürü yürü. Hadi burası arabanın içi çık.
Her neyse arkadaşlar galiba Hüseyin.
Hadi o Ferrari miydi? Bir şey olmaz ya. Bir dakika.
Evet arkadaşlar yürüyerek gireceğiz. Arabaya binemedim. Ne olduysa bozuldu.
Çünkü araba...
Neyse devam edelim.
Bu ne? Yol kurduk yine.
Aa, arabayı park etme yeri koyduk.
Uçak pisti de çıkardı ha.
Evet, uçak pisti de çıkacak.
Bir milyon adı exit yani. Exit. Exit. Girme. Tamam.
Ha, şurada bir şey var, onu alalım.
Hadi çok garip.
Buyplex.
Onun öyle ne işi var?
Hı. Ne bu?
No.
Ne yaptım? Aa, sabah oldu, yaşasın.
Hadi çimen mi aldık?
Yeni bir gün.
Çimen mi aldık biz?
Hiçbir fikrim yok. Ne aldık ki? Ne alıyoruz? Neyse.
Ha anladım.
iki yüz otuz T L'miz var. Gidip tekrar alalım. Banka. Bank yazıyor orada da.
Hadi anladın mı şimdi? Banka. Hadi çok garip.
Hızlı birikiyor ya.
Evet.
Bak hemen iki yüz oldu bile.
Evet.
Birazcık biriksin.
Oo zengin olduk Adeli.
altı nokta dört yüz on T L'miz var. Yani altı bin dört yüz on.
Hadi hadi dışarı çıkak.
Aşkım bekle.
Hadi bir daha para aldık. Ne çok garip değil mi be?
yedi bin otuz.
Adeli iyice sen abart.
Aa, şarjım bitiyor.
Ali iyice sen abarttın. Hadi tamam çıkak çıkak.
Şimdi üst katı halledelim. Değil mi Hüseyin?
Evet. Çok, üst katta çok şeyler var bu arada.
Arkadaşlar müzik kobeyi bir türlü öğrenemedim. Oyunun müziği bu.
Evet, oyunun müziği birazcık garip.
Niye hep bu çıkıyor ya?
Çocuklar, açıklama kısmından bizi takip etmeyi unutmayın. Benim abonem.
Açıklama kısmı mı?
Evet, oradan abone oluyorlar. Oraya giriyorlar, abone oluyoruz zaten.
Burada pek bir şey kalmadı ki. Burada hiçbir şey yok. Hadi atlayalım. Blanks. Şimdi Hüseyincim.
An.
Şu karşıya gidelim mi?
Gidelim. O da orada bir şey var. Kırmızı.
Evet aşkım, bunu almaya gideceğim şimdi.
Adı çok oraya.
Keşke Robux'um olsa da şunu alabilsem.
Adı uçak mı çıkacak?
Yok aşkım, uçak çıkmaz. Aha, ağaçlar falan gelmeye başladı.
Aa, bir tane daha. Adil bir tane daha şey geldi. Oo.
Param kalmadı ya.
Hadi orada para.
İyi ki burada da var çünkü orada git gel git gel git gel.
Adil ama orada da bir sürü para çıkıyor. Aldık.
Hadi şurayı da alalım. E keşke insanlar gelse ya.
Evet, bence de gelse olsa.
Neredelersiniz? Neredesiniz? Niye gelmiyorsunuz? Bu.
Bir adam gelseydi şampiyon.
Arkadaşlar bir de en gıcık olduğum şu oyunda ikide bir donuyor. Arkadaşlar ben biraz alıp geleyim. Hemen son halini size gösteririm.
Video açık mı?
Evet arkadaşlar e, geldim. Şimdi size parkımızın son halini göstermeye gideceğim parka. Hadi gidelim gidelim, çabuk gidelim.
Hadi son
Arkadaşlar gecede oldu parkımızın son hali. Koltuklarımız, ağaçlarımız, taşlarımız, çimlerimiz, çöp kutularımız, lambalarımız, her yeri yaptık, duvarlarımızı. Mükemmel bir park oldu. Çeşme bile kurduk arkadaşlar. O derece yani.
iki tane. Çocuklar çıkmamız. Arkadaşlar bir şey soracağım.
Burada ne bu ya?
Hadi arkadaşlarla.
Kicker.
Hadi
Her neyse arkadaşlar şimdi.
bir şey soracağım.
Aa, çık önümden.
Selam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi birazcık para toplayalım.
A- arkadaşlara bir şey soracağım.
Param azaldı. Evet aşkım, ne diyeceksin arkadaşlarımıza?
Arkadaşlar, bugün de Roblox'a yeni bir şey gelirse, vallahi yeni bir oyun çıkarsa ben buna yu diyerim.
Tamam aşkım benim.
Çocuklar bu arada çok bir şey soracağım. En sevdiğim ne? Tabii ki de çocuklar.
Aşkım annem ne yapıyor?
Çocuklar ben onu sormayacağım. Bir dakika bir şey soracağım. Çocuklar bu videoda en çok en en çok paranın en otomatik her şey çıkarsa
Kapımız otomatik. Ya on K istiyor onu almak için.
çocuklar bu arada videoya like atmayı, abone olmayı, açıklama kısmından bizi takip etmeyi unutmayın.
Bu arada bir şey soracağım. Blockbust'tan uçak oynama çıkarsa uçak kuracağız. Uçak çıkacak Adeli bu arada. Uçak kuracağız çocuklar Roblox'ta. Roblox'ta uçak kurmada bile çıkacak. Çünkü unutmayın bunu, bu uçak kurmayı oynayın. Uçak kurma en sevdiğimiz oyundur.
Arkadaşlar böyle biriktiriyorum parayı değil mi Hüseyin?
Adile yeni oyun geldi bu arada.
Ne?
Uçak. Uçak yapacağız. Uçak kuracağız. Paramız olacak. Her şeyi yapacağız. Çocuklar bu arada en nefret ettiğim şey.
Oyunun kafasını karıştıracağım birazdan.
Şurada bir şey soracağım. Ben burada ne?
Aa sabah oldu, yaşasın.
Sonunda be. En nefret ettiğim buydu.
Ne ya?
Böyle gece oluyor ya, en nefret ettiğim o.
Ha arkadaşlar tekrar deneyeceğim. Olmuyor. Hayır. Neyse arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Görüşmek üzere. İkinci bölüm yarın gelecek. Like atıp abone olup ay pardon abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.